Hocam bizim orada ne yapıyor yukarı? Hocam gel yukarı çıkalım. Sesine yok ne oldu? Ha? Sesine bak orada ne oluyor?
Çekelim bize ver.
Bunlar genç ya, ne ihtiyarı da. Mehmet emmi üşümüyor değil mi?
Yok.
İyi.
Çek çek. Böyle böyle güzel yine bir şey var. Bir hatıra olsun. Tabii tabii.
İkisi de mekanında saniye.
Nasıl yok? Peki tavuktan olmuş.
Daha evlat adam bulamazsın böyle.
Beni de çek, beni beni. Beni de çekse. Nereye? Baba, baba. Ne çekeyim? Bizi de kameraya salla. Kameraya salla. Sarı çek, sarı. Sarı çek, sarı.
Teşekkürler yavrum. Çekiyor musun şaka mı?
Altını iyi
Bu işin hiç şakası olur mu herif?
Olmaz tabii.
Ya o yana doğru gider de böyle çek.
Güzel çek.
Sen geriden al ya. Aynı böyle.
Bir kameraman da daha orada var. Yoksa güneş gazetesi mi?
Var var.
Akşam gazetesi o.
Hoş bulduk. Ya bu normalde niye öyle oluyor?
Yağmurdan.
Öyle mi oldu?
Abi canım bacana gel.
Hava soğuk ya. Nasıl dedin Nazmi Usta, bir daha hareket yapsa? Neydi şu leylek gibi hareket uzattı? Yok biraz önce bir şey kaçtı ama yakalamadım. Neyse.
Herif gelenleri tek tek hep çekiyorsun.
Tamam.
Oturun da ya bu soğuk
Muhtar emmi ne oldu? Üşüdün mü?
Yeter böyle bu kadar şey oldu.
Cami niye çekmedi bunu?
Nereye?
Mevlüt'ü cami niye çekmedi?
Yok biz burada mevlüt daveti burada yapacağız. Şu kardan adam şey demiyoruz. Neydi o Kuzey Kutbu'ndan gelen adam?
Çok soğuk gözünü seveyim. Bak. İsa'cığım.
Hep biz de el sallan bakayım buraya.
Alemin dayısı nasıl gidiyor işler?
Bakın, adam merhaba, hoş geldin.
Dayı, dayı iyi çek dayı.
Bizi iyi çek bu acıyla biz böyle.
Evet. Çekiyorum, herkesi çekiyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Biz de kurban kesem geldi.
Abi çok çekiyor, ne öyle yapıyor?
Muhtar nasılsın muhtar?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ olasın.
Bizi çekiyor daha böyle sırada.
Ne demek? Herkesi çekiyor.
Gel abi. Beni göremezsin la kadar. Beni şöyle şahtan bir çekse.
İyi çek lan bizi, iyi çek.
Çekerim. Bugün kötü çekiliyor mu bugün?
Çek bakayım hadi bakalım. Akşam gidersin. Milleti kandırma bak.
Yok. Belli olmaz o.
Çek kamerayı çek.
Çek çek.
İsa fakat teker ustası buna yazıyor bak.
Hiç çalışmıyor. Niye? Sana korkuyor. Geleyim geleyim. Siz burada şuradan öte yerini çekmiyor.
Baba nereye sallıyor?
Nereye sallıyor baba? İsa çeksen bizi ya burada ya.
Arabaların bitirim yerine kadar çekmen lazım. İleri kadar.
Yok şu çadır öte geçmiyor. Muhtar hiç sesi çıkmadı lan.
Kahveye uğramıyorsun oğlum, çıktı ya.
Ne zaman?
Tabanca mı attılar?
Ha. Bırak lan bana. Gençliği bırak ya.
Çekme üzerinde dur, yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
Ya ben geleyim diyor. Komutanım dün söylüyorduk gel dün mü?
Ama komutanım erken gelmişsiniz siz.
Erken gelmişsiniz komutanım.
Ama şimdi dediler gençler dediler ki
Hepten kaleci olsa ne olacak?
Vallahi ben yaptığım kimse olmaz.
Bu taraflarda savaş.
Tabii. Tamam çektim ben. Tamam. Hay Allah iyiliğini ver.
Ama İlker abi var ya. Evet çekin muhtar, çekin muhtar, çekin lan. Bak çekin aslanım.
Ha 200'ü de çektim hadi. Atınız kırılmasın. Kendinizi belki televizyonda görürsünüz.
Ya çekiyorsun çekiyorsun bizi hiç seyredemiyoruz bunları, ne oluyor?
Tamam hoca. Seyredersin hoca, seyreder.
Seyredelim bunları.
Muhtar. Bir çektim daha sen hiç öyle daha bunlar ay burada bu görüntüde kaçarsın gibi geliyor bak. Kazım emmi nasıl gitti bu davet?
Teşekkürler, çok teşekkürler.
Daha üşüdün mü?
Üşümedim, iyiyim.
İyi.
Sen nasılsın, iyisin?
Sağ ol, sağ ol. İhtiyarlar zaten büyük. Ne ihtiyarı? Bunlar hep genç. Ha, pembe konuşun. Nasıl gitti bu davet? Sorayım ben size.
Çok iyi gitti, çok.
Allah kabul etsin.
Ha, iyi.
Allah kabul etsin. Allah senden razı olsun İsa.
Cümlemizden, hepimizden.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kasabı da çek.
Çekerim kasabını. <laughs>
Şapkalı yaşardı.
Allah muvaffak etsin. İyi. Sayın hocam. Başkan, nasıl gitti bu davet?
Vallahi güzel gidiyor ama misafirlerimiz dört dörtlük ağırlıyor, onun için seslendim hava muhalefeti dolayısıyla.
Evet.
Herkese teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ya muhtar hani cep telefonu mikrofon delik dedi akşam.
İbrahim nereye gitti ya?
Altın cebi dedi.
Keyfi nasılmış hacının?
Değil misin abi? Beni görüyorsun geliyor mu hacı?
Gelmez olur mu ya? Sen görmesen ölüyorum ben hocam.
İyi ha. Oldu hacı.
Ahmet Usta, satın mı alıyorsun sandalyeyi?
Sattılar.
Ulan buraya bağlı bizi çekmedi biliyor musun sen?
Ay gizli.
Ne demek? Ben de poz tükenir mi?
Oğlumu da çek böyle bak.
Bunu oğlum niye yarıyan? Ne tarafa çektin lan? Terzigile mi çektin öbür tarafa?
Kuru kuru.
Tamam.
Herif keyfin nasıl?
Çekmesin abi.
Çekmiyor, çekmiyor.
Çek abi. Çek. Çek abi.
Hiç şurayı karıştırma, az dur, elin ayağın rahat dursun. Çekmem olmuş.
Sağlam kelli bende var. Sağlam kelli.
Şeye çekince, İsa'yı çekince şeyin kalitesi bozuldu zaten.
<laughs> Kestane nasıl gidiyor Mustafa Usta? Katır kıtır.
Ne var ki?
Zamanında dayısının karşısına çıktı ya. Ben eniştemin karşısına çıktım.
Boğulursun, boğulursun gölde.
Şöyle.
Bunu yemek yemeyecekler.
Abi yemek.
Yalnız şey yaptın demin ya. İsa'yı çektin, kalitesini bozdun şeyi.
Yok, onu ben çalkaladım.